Evet, şu anda Bostancı Deniz Otobüslerinden bir önceki koydayız, Suadiye'deyiz. Tam Beltur'un karşısında e, güzel bir kumsal var burada. Kayakla denize inmek için çok uygun çünkü otoparkta çok yakın. E, buradan iniyoruz genelde. Direkt karşıya geçtiğiniz zaman Kınalı'da da. E, bakalım hangi adada kamp yapacağımıza henüz karar vermedik. E, yola çıkalım. Artık duruma göre karar vereceğiz.
Çalışıyorum. Olmuyor, olmuyor, olmuyor abi, çıldıracağım. Bugün şeye bahsettim, abi bu bahsettim. Erol'cum dedi, Büyükada'nın arkasından sahile ya da oralardan sahile vurmayı düşündün mü dedi. Dedim yok, hayır düşünmedim.
Çok acayip iki katına çıkıyor.
Yol mesafesi artıyor da insanlar birkaç yüz yıldır öyle yapıyorlarmış lan zaten. Yani bu tutmuyor oradan. Rus bir şey vardı, e, yarışçı bir ekip vardı.
Yani, yani ha.
O zaman da şey Kalamış falan bomboştu. F on boştu yani. Onlar buradan çat diye vuruyorlar. Onları görünce ben de öyle yapmaya çalışıyorum. Olmuyor bir türlü. Sonra anladık ki yarış teknesi olmak <laughs> ya akıntıdan, rüzgardan, hiçbir şeyden tutturamıyorsun.
Akıntıdan dolayı. Öğleden sonra yağmur yoktu ya.
Windy on ikiden sonra rüzgar düşecek diye gösteriyordu.
Düşüyor da gene ama on iki, on, sekiz öyle düşüyor. Onun dalgası kalıyor tabii.
Tamam abi, dalgayı malgayı bırakın.
Dalga geçmeyin diyorsun.
Şuradan oraya yanaştık mı zaten oralarda bir yer buluruz kuytu. Olmadı birine para veririz, al, alır gelir.
Yok ya, biz çıktık oradan ya.
Tamam hadi gazla.
Şimdi şuraya kulübün önüne gidiyoruz.
Aynen aynen.
Hadi görüşürüz.
Yalnız dalgaların çok büyük faydası oluyor, bilmiyorum farkında mısın?
Abi dengeyi bozuyor ama ya.
Aa, oğlum bu ne kadar ağır. Abi ben biliyordum da Emre'nin malzemesi çok.
Çok koydum ki dengeli olsun diye dediniz ya, ağır olunca.
Hı? Bu kadar demediydik tabii. Bende de.
Burgazada'da bir mola verdik. Ee, Erol da burada. Serhat gitti alışverişe. Ee, <laughs> İkmal'e gitti.
Ee, öyle demeyelim, ikmal diyelim ona.
<laughs> Ee, hava hala kapalı, rüzgar da devam ediyor ama e, sabahki e, sert rüzgarın dalgaları tabii adaya yaklaştıkça arttı. Artan dalgalar nedeniyle de e, kanonun dengesini bulmak, kayağın dengesini bulmak oldukça zorlaştı benim için özellikle. Ve iki kez alabora oldum. Ee, ancak Erol'un daha önceden anlatmış olduğu manevraları hızlı bir şekilde uygulayınca yaklaşık iki dakika, iki buçuk dakika içinde tekrar yolumuza devam eder hale geldik. Bu da güzel bir tecrübe oldu. Su sıcak, hava da sıcak. Biraz rüzgarlı ama o yüzden çok fazla üşümeden e, atlattık.
Aslında şey, eğitimin dışında gerçek hayatta alabora olmak nasıl bir şey?
Öyle. Şimdi tabii kano yüklü, e, beklemiyorsun.
Hiç beklemedik.
E, ondan sonra hiç de böyle hani ay düşüyorum düşüyorum olmadım ben. Bir anda sudaydım böyle yani o dalgalar.
Ne olduğunu anlamadan suyun içindeydim.
E, hiç tabii tabii. Direkt yani şöyle kurtarayım, kurtaramadım, bir şey şöyle yapayım, yok kürek vurayım. Hiç öyle bir şey yok yani.
Ya zaten küreği çekerken bir bakıyorsun kürek seni aşağı çekiveriyor dalgadan ya da akıntıdan bir şeyden dolayı.
Keyif e, ama her şekilde çok keyifli yani.
Düşen şortumuzu Yukarı doğru çekiyoruz ki çatal kapansın.
Çatal mevzusu önemli.
<laughs> Ya işte böyle olur. <laughs> De, demin dizin dizin ıslanmıştı değil mi demin?
Ne kadar önemli olduğunu anla işte.
<laughs> Evet, çadırlarımızı kurduk. Arkada görüyorsunuz. Erol'unki orada. Serhat'ınki de burada. Tüm çadırlar kuruldu. Ee, kuru giysilerimizi giydik. Ee, hava da duruldu. Muhteşem bir deniz kıyısında yer bulduk. Sadece bize ait bir koy.
Aynı anda beş kişi birden yapınca.
Sadece dalga sesleri var. Ee, keyifli bir akşam geçirmeyi ümit ediyoruz. Çünkü herhangi bir lodos, fırtına, yağmur böyle bir beklenti yok. Ee, şimdi sıra geldi ateş yakmaya. Evet, Serhat'ın bize sürprizi.
Yan şöyle. Hocam biz de kereste bulduk.
Kolay tutuşsun diye kereste de var.
Oha lan bak bu, bu, bu paslanmaz çelik lan bu.
Yani şimdi bunu ya çok güzel. Bu muhtemelen bir tekneden düşmüştür yani.
Oğlum düşse batar. Ateş yandı.
Hakan Konuşkan abim ne dedi? Şeye git, Uluabat Gölü'ne gittiğimizde Erol dediler, ben kayakları ben götürmüştüm.
İçine döksene ondan biraz.
Erol dediler kayakları sen getir. Biz yemek işini hallederiz.
Ulan koltuk yapacağım şey masa yaptık. Kaldık ayakta.
Ben gemide yıllarca noodle yedim.
He, niye?
Başka bir şey yoktu belli bir saatten sonra.
Başar da sushi çok sever.
Pilavlı ton balığı yapacağım şimdi. Yersiniz herhalde. Aslında burada bir gün kalmak lazım. Değil mi? Geldik, o kadar yerleştik yani. Yarın sabah dönülür mü? Öğlen dönelim bari.
Buna edebileceksin diyeceksin yani.
Ne düşünüyorsun?
Yapacağınız o senin diyeceksin.
Vallahi bir bok düşünmüyorum. Şuralar neresi onu merak ettim şimdi.
Buranın adı İstanbul. Bir gözü hep açık uyur.
Diz çökemiyorum. Biraz daha. Sanki etrafta hiç malzeme yok, yokmuş gibi duracaklar. Günaydın. Günaydın.
Dün gece çok güzel geçti. Ee, hiç öyle soğuk değildi. Havalar serinledi akşamları ancak gece bir ayaz yapmadı, soğuk olmadı. Uyku tulumuna girme gereğini bile duymadık. Ee, çok sessiz, sakin, e, dalgaların e, ninnisinde e, sabaha kadar uyuduğumuz güzel bir gece oldu. Kimse de horlamadı. Ee, şimdi çadırları topluyoruz yavaş yavaş. Biraz kahvaltı yapacağız. Ondan sonra dönüş yolculuğuna geçeceğiz. Başar yazacak altına. O kesme tahtası nereden buldun?
Evet abi, herkes kamerayla çekiyor.
Herkes, bir tek ben çalışıyorum, herkes çekim yapıyor.
Evet.
Eren kendine bak. Evet. Paketleme işimiz bitti.
E, abi bardakları saralım istersen şeye yine.
Şimdi bütün bu paketlerin hepsi kayağa dolacak.
Sardın mı? Tamam.
Evet. Kopmasın.
Kopmaz ya, sen Erol abiye ne bakıyorsun?
Arkana bak, arkana.
Yani küreye başlayacaklar için.
Bir daha düşün.
Evet, yol yakınken bir daha düşünüyor. Sabahın köründe. Sabah kahvaltıyı çok yaptık da ondan oldu belki.
Güzel kahvaltı yaptık ama.
Değil mi?
Çok sık yaptık, evet.
Kahvaltı harikaydı.
Ama yapmasak da tatsız olurdu. Yumurta çok iyi.
Yumurta çok ya. <laughs> Ben sucuk çok geldi diye düşündüm ama.
Bıraktım. Evet, Maltepe sahile geldik. Toplamda bir saat yirmi dakika sürdü. Şimdi bundan sonra yavaş yavaş kıyı kıyı devam edeceğiz. Ne hissediyorsunuz?
Bir, bir buçuk saat daha sürer herhalde Bostancı.
<laughs> Artık.
Ama kayakları arabaya yüklemek iki buçuk saat.
Daha zor. Evet, başladığımız noktaya geri döndük. Dönüşümüz toplam iki buçuk saat sürdü. Daha rahat bir havada, daha az rüzgarda ama gene dalga vardı. Benim için çok keyifli oldu. Şimdi bakalım <laughs> Erol ve Serhat ne diyecekler?
Vallahi herhalde e, kayak turunun en zor ve <laughs> kötü kısmı kayakları yükleyip şimdi atölyeye götürme faslı. Yorgunuz ama mutluyuz.
Yorgunuz ama vallahi iki gün aslında bayağı yorucu geçti. Öyle değil mi?
Evet.
Gece güzeldi.
Deniz biraz dalgalıydı tabii.
Uzun süre ateş başındaydık. Ama işte.